Merhaba sevgili yengeçler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Enerjiniz harikadır. Ee, ne yapıyoruz? Haftalık enerjiye bakıyoruz. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart da sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Sonra da bunları tek tek ek desteğiyle açılımlayacağız. Genel açılımdır. Bütün yengeçler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Bir kere daha kıracağım. Sanki iyi olmadı gibi. Aa, yağmurlu bir gün burada. Uzun süreli kar yağışlarından sonra biraz havalar ısındı. Şimdi yağmura çevirdi. Ama artık önümüz tabii ki bahar. Umarım orada da her şey yolundadır. Nereden izliyorsanız. Çok farklı yerlerden izleyenler var. Azerbaycan'dan inanılmaz bir ilgi var. Çok mutlu ediyor beni. <laughs> Azerbaycan'daki herkese sevgiler. E tabii Türkiye'den. Ee, galiba evet Avrupa'dan birkaç yerden. E, ben de Amerika'dayım. Dünyanın neredeyse bir ucu. Ama aramızdaki saat farkı yediye düştü. Buna seviniyorum. <laughs> Artık sekiz saat değil. Ve bu haftanın videolarını yetiştiremeyeceğim diye çok korkuyorum. Çünkü dudağımda kocaman bir uçuk çıktı. İyi ki ekran önünde değilim. <laughs> Kamera önünde değilim. Ee, ama bugün daha iyi konuşabiliyorum. Sabah hiç konuşamıyordum. Dün hiç konuşamıyordum ama bugün toparladım. Peki. Hadi bakalım. Bu girizgahtan sonra başlayalım. Yengeçleri bu hafta nasıl bir enerji bekliyor? Haydi güzel olsun. Peki şöyle bir kamerayı kontrol edeyim. Telefonu daha doğrusu. Her şey görünüyor mu? Gayet güzel görünüyor. Kapı kartınız kılıç sekizlisi efendim. Kılıç dokuzlusu da orada gözüme çarptı geldi. Ee, zor bir süreç. En azından kendinizi düşüncelere hapsettiğiniz bir süreç görüyorum. Hepsine geleceğiz. Sevgili yengeçler, yakın geçmişte tılsım dokuzlusu, kılıç ikilisi, kupa yedilisi, şu anki durumunuz tılsım sekizlisi, kupa e, prensi, tılsım beşlisi, sizin kendi ruh haliniz, e, kılıç dokuzlusu, ölüm kartı, imparator kartı. Merak etmeyin, kimsenin öldüğü yok. O aslında iyicil de bir karttır. Yani bana göre öyle. Yakın geçmişte e, kafanızı karıştıran, sizi konfor alanınızdan e, çıkmaya iten bir şeyler yaşanmışa benziyor. Ne olduğunu henüz bilmiyoruz, bakacağız. Ama öyle bir şey ki hakikaten e, düşüncelerinizi, yani şuradaki uyku kaçma halini ve şuna bakacağız ama şuradaki hali yaratan o. Bir teklif gelmiş olabilir. Hayatınızda yepyeni bir döneme geçmiş olabilirsiniz. E, yalnız başınalığa dönüşe dair bir şüphe olabilir. O bekarlık kartıdır. Dediğim gibi şu an bir şey söylemek için çok erken, bakacağız. Şu anki durumunuza bakıyorum. Kafa karışıklığından sonra kendinizi işe vermiş olabilirsiniz. Biraz daha E, enerjinizi değiştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama siz kafanızı eğip son rötuşları yaparken, işe kendinizi adamışken Kupa Prensi gibi bir kart çıkıyor. Bir teklif. Kimden geliyor şu an çok muallak, havada kalan bir teklif. Ee, bu prens gelirken sanki siz gidiyor gibisiniz ya da siz teklif götürürken karşı taraf gidiyor gibi. Ee, başka birinin enerjisi de buraya yansımış olabilir kartlara, tarota alışkınsanız. Ona da bakacağız. Ama <clears throat> şuradaki enerji sizin kendi içinizdeki enerjiye paralel olarak bir e, sıkınlık, bir terk edilme, bir nasıl diyeyim, İlla ki bir şeylerin bitmiş olması gerekmiyor ama kendinizi şey hissediyorsunuz, e, ayrı, anlaşılmaz, soğukta bırakılmış, e, hak etmediklerinizin başına geldiği bir pozisyon. Bilmem anlatabildim mi? Kendi enerjinize geldiğimde ise uykularınızı kaçıran, anksiyete durumunu yaratan bir şeyler var. Çünkü şurada kafanızı karıştıran her neyse, şurada sizi ona e, şu duruma iten her neyse, bir dönüşüm, bir bitiş artık nihayetine gerçekleşecek. İyi haber aslında kontrolü sağlamışa benziyorsunuz. Hadi şimdi gelin ayrıntılarına bakalım bütün bu kartların. Sevgili yengeçler. Na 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 na. Nasıl kartlar tokuştu? Evet. Tılsım dokuzlusu neden orada? Ona bakalım. Onunla başlayalım. Tılsım dokuzlusu neden orada? Değnek ikilisi, tekrar imparator kartı ve tekrar kılıç ikilisi kartı. Güzel. Tarot buradayım dedi. Enerjinize ortağım dedi. <clears throat> Pek sık olmaz. Bazen çok alakasız kartlar gelebiliyor ama sizin bütünleyici kartlar geldi. Şimdi beklentiniz zannedersem o e, keyifli sürecinizde başlamış. Yani te, ben tek başıma bir şeyleri yapabilirim, özgürlüğün tadını çıkarıyorum. Ama sanki bir değişiklik olsa belki de hayatınıza birini almaya karar verdiğiniz bir süreç olabilir. Yani kılıçlar birken iki, buna dair bir beklentiye, arayışa girmiş olabilirsiniz ve kararlı şekilde de başlamışsınız aslında. Ama oradaki kılıç ikilisi biraz imparatorun kararlılığını yontan bir kart. Çünkü kılıç ikilisi pasifize eden bir enerjidir. İmparatorun enerjisi çok aktif, Koç burcu enerjisidir. Yani kararı vardır, verecektir, kontrolcüdür, kararlıdır, egosu yüksektir, ben bunu yaparım der. Ama biz ne zamanki kılıç ikilisine geliriz, kendimizi yarı düşüncelerin, yarı kalbimizin hapsine almışız demektir ve ne yapacağımızı bilemiyoruz demektir. Peki bakalım kılıç ikilisi ne bize, bize ne söyleyecek? Kılıç sekizlisi, buradaki kart kupa kralı geldi ve ay kartı sizin kartınız geldi. Çok açık ve net yengeçler. Evet, bana kalırsa aşk üzerine temellenen bir şey. E, gönlünüzü birine kaptırmış olma ihtimaliniz e, ya da birilerinin size hakikaten Aşk teklifiyle, duygularla gelmiş olması. Ama siz bu aşka dair her ne kadar başta plan yapmış olsanız da sanki işler çok da umduğunuz gibi değil ya da göründüğü gibi değil, bu ortaya çıktı. <clears throat> Ne demek istiyorum? <clears throat> Bizim hayal dünyamız, fantazi dünyamız olabilir değil mi? Ya da hayal dünyası, fantazi dünyası olmasa da çok gerçekçi de olabiliriz. Ben artık bir ilişkiye başlayacağım dersiniz. Burada kararınızı ver-, vermiş olarak bir imparator edasıyla yola çıkarsınız ve ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmaya hazırsınızdır. Ama araştırmaya başladığınızda, e, işin içerisine elinizi koyduğunuzda aslında aşka dair işlerin çok da öyle gitmediğini anlamış olabilirsiniz, idrak etmiş olabilirsiniz. Ya ben bu işin tabiri caizse bu kadar zor olacağını kestiremiyordum ya da bu kadar, e, nasıl diyeyim, kafa karıştırıcı, e, duyguları yoklayıcı vesaire vesaire. Şimdi ay kartı bilinçaltını gösterir, korkuları gösterir, bilinmezliği gösterir, gösterir de gösterir. E, anksiyete durumunu da körükler. Gecedir. Gece düşüncelerin çok çok daha bizi hırpaladığı anları aslında götürür bizi. Kılıç sekizlisi de biraz self sabotajı işarettir. E, iki kere kılıç sekizlisi geldi. Dikkatinizi çekiyorum. Her neyse şu an bu videoyu izleyenlerin birçoğu kafasında inanılmaz deli sorularla karşı karşıya. Ama unutmayın, kılıç sekizlisi, tekrar ediyorum, self sabotajdır. İşler aslında o kadar sizin karıştırdığınız kadar ya düşündüğünüz kadar zor değil. Siz biraz kendinizi düşüncelere hapsediyorsunuz demektir. Ee, yani o kupa kralı enerjisine yazık ediyorsunuz galiba. Şimdi gelelim kupa yedilisine. Büyücü kartı, kupa beşlisi kartı, kılıç onlusu kartı. Zorlu kartları alıyorsunuz yengeçler. Şimdi biz kendimizi düşüncelere hapsedersek, kafamızı karıştırırsak, olmadık senaryoları yazarsak kendimize ne olacaktır? Kupa kralının bize gelmesine yol açacak olan, evrenle olan iletişimimizi körükleyeceğiz. Adeta ona ket vuracağız. Şu an bunu yapıyorsunuz. Kılıç onlusu ve kupa beşlisi. Bir kısmınız için gerçekten de bir hayal kırıklığı, bir üzüntü maddesel olarak yaşanmış olabilir. Yani maddesel dediğim para anlamında değil, gerçekleşmiş olabilir dünyada, evet. Ama bazılarınız için ise tamamen bu ihtimaller dahilindedir. Ya ilişkiye başlarsam şöyle olursa, tekrar eski korkularınız tetiklenmişe benziyor. Hepimizin geçmişine dair yaralar var ve hepimizin tetiklenen korkuları var. Ama buna dur demeyi bilmezsek eğer bu önümüze çıkan fırsatları da kaçırmamıza yol açabilir. Dikkat! Tarot bu yüzden var zaten. Şimdi gelelim tılsım sekizlisine. Ne için çalışıyorsunuz? Ölüm kartı, buradaki kart, asılı adam kartı ve denge kartı geldi. Her şeye rağmen bir şekilde dengenizi korumaya çalışıyorsunuz. Üç tane büyük arkana kartı peş peşe geldi. Geçen hafta burçların bir tanesinde böyle peş peşe geldi. Toprakların birinde ama ta geçen haftanın okuması öyle aklıma yer etmiş. Şimdi ee, Büyük arkana bir, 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 bir nasıl söyleyeyim size, evrene dair dediğim gibi iletişiminizi yeterince iyi kuramadığınız zaman gelecek fırsatları da tepiyor olabilirsiniz. Bunu fark etmiş olduğunuzu düşünüyorum ben ve kendinize dair çalışmaya başladığınızı, düşünceleriniz sesi buna ket vuran, düşüncelerinizi yontma yoluna gittiğinizi ve içsel huzuru sağlamanız gereken e, süreçte ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmaya hazır olduğunuzu görüyorum. Bana e, Temperance denge kartı bunu söylüyor. İç dengemi ben yakalayacağım. Evet, e, bir bir dönüşüm yaşamam gerekiyorsa da bunu açığım diyorsunuz. Bir süre askıya alıp her şeyi, hayatımdaki her şeyi kendime dair bir çeki düzen verme sürecine gireceğim diyorsunuz. Güzel. Kupa Prensi'ne gelelim mi şimdi? Kupa ikilisi, değnek dokuzlusu, <clears throat> aşıklar kartı. Wow. Yengeçler, bir taraftan da aslında yüzünüze gülüyor aşk. Evet. Kupa kralını aldınız. Kupa ikilisini aldınız. Aşıkları aldınız. Hem kupa ikilisi hem aşıklar kolay kolay bir, bir arada gelmez. Aynı yerde geldiler. Ama aradaki değnek dokuzlusu, ben gelecek bu fırsata ket vuruyorum. Yine savunma mekanizmam çok gelişmiş dedirtiyor. Ee, dolayısıyla da bir şey gözlemliyorum ben orada. Kupa kralı yukarıdaydı, kupa prensi buradaydı. Siz eğer size gelen teklifler varsa ve karşı tarafı geçmişe dair korkularınız nedeniyle, geçmiş üzüntüleriniz nedeniyle oyalıyorsanız, iki ileri bir geri ya da e, bir ileri iki geri harekette bulunuyorsanız, aynı şeyi mi söyledim bilmiyorum. <laughs> E, karşı tarafın da modu dolayısıyla e, kraldan prense düşmüş olabilir. E, o da ne olacaktır? Belki de bir süre sonra sizden herhangi bir atak gelmeyince de tılsım beşlisine kendini çevirecektir. Bakalım. Şeytan kartı, İmparatoriçe kartı, kupa altılısı kartı. Nefis. Ama nefislikle beraber e, şeytan enerjisi de var. Çok açık ve net, burada hiç zorlayan bir şey yok. Tarot size diyor ki e, İmparatoriçe ve kupa altılısı gibi, bakın kupa ikilisi, aşıklar ve kupa altılısı, dalga mı geçiyorsunuz benimle? Olabilecek ne en nefis kartlar. E, böylesi iki nefis enerji varken sen eğer şeytanların, içindeki şeytanların kafanı üşüşmesine izin verirsen elbette ki o evrene gönderdiğin e, korkular gerçek olacaktır. Unutmayın, biz üzüntülerimizi, korkularımızı evrene mesaj olarak gönderirsek evren onu bize yaş- yaşatacaktır. Kendinize acımayı bırakın. Kendinize acıdığınız sürece aslında o acıları gerçek hayata dönüştürürsünüz. Gerçek hayatta size gelmesine yol açarsınız. Bu evrenin kuralıdır. Gelelim kılıç dokuzlusuna. Sizin kendi enerjinizde değnek altılısı, kılıç şövalyesi, kılıç kralı. Kılıçlar bir hayli fazla yengeçler. Kılıçlar nedir? Hava burcu kartlarıdır. Doğum haritanızda hava etkisi yoksa eğer şu an içinde bulunduğunuz durumu yansıtıyor. Şeysiniz. Düşüncelere gark olmuş durumdasınız. Bakın kılıç onlusunu aldınız. Kılıç dokuzlusu, kılıç sekizlisi, kılıç ikilisi, kılıç, kılıç kralı ve kılıç şövalyesi. Daha ne olsun? Hepsi sizde ve yorucu kartlardır bunlar.
Peki orada bize e, bu kartların söylemeye çalıştığı ne? İki kral, e, yok hayır e, ama krala yakın bir karttır. Değnek altılısı kral enerjisi, imparator enerjisi biraz taşır. Kendinizle yüzleşmek, <clears throat> duygularınızın, nasıl söyleyeyim, duygular değil de kılıç enerjisi ne dedim ben? Düşünce enerjisidir. Ee, bir şekilde kendinizi olgunlaşmak, olgunlaştırmak isterken şuradaki kılıç ikilisi ile tereddütte kaldığınız aklınız ve kalbinizin arasında gidip gelme dedim ya. Siz bir şeyleri çözebilmenin yolu olarak ben mantığımla düşünürsem bir şeyleri çözerim, korkularımı yenerim, korkularımın üzerine giderim dediniz ama bu böyle mi gerçekten de? Çünkü hamurunuz, mayanız sizin duygu, yani kupa kartları. Eğer duygunuza, kalbinize inmezseniz, düşüncelerinizi, mantığınızı ön plana çıkarırsanız bu işi gerçekleştirebilir misiniz? Siz bu yolu denediniz ama sonuç biraz hüsran gibi, galiba çok da fazla işe yaramadı. Çünkü yapmaya çalıştığınız şöhretli günlerinize, tılsım dokuzlusuna geri dönmek. Bana değnek altılısı onu söylüyor. Ölüm kartına gelelim şimdi. E, Münzevi kartı, kılıç dörtlüsü kartı ve e, Aziz kartı geldi. Wow. E, geleneksel yollarla ne olursa olsun ben yine de sizi bir şekilde kararlı görüyorum. Bu metamorfozunuzu tamamlayıp kozanınızdan çıkan bir kelebek gibi yeniden uçmaya çalışmanız. Bu takdire şayan. İyileşiyorsunuz, iyileşme süreciniz devam ediyor. Kendi içinize dönüyorsunuz ve oyunu kurallarına göre oynuyorsunuz. Çok geleneksel yollarla bunu yapacaksınız. Nedir geleneksel yol? Kesinlikle çivi çiviyi söker değildir. Yani bir aşk acısıysa sizi yoran bu süreçte hemen birini bulup ben bunun etkisinden çıkabilirim vesaireden ziyade daha içinize dönen, daha ruhsal, daha ruhani, daha bilgesel çözüm yollarına gidebilmek. Güzel. En azından kendinizle çok açık şekilde yüzleştiğinizi gösteriyor kartlar. İmparatora gelelim. Değnek onlusu kartı, değnek beşlisi kartı ve kader çarkı kartı. Çok güzel. İmparatorla açmıştık. Orada yukarıda gelmişti. Bu kendi enerjinizde. Kontrolcülüğünüze karşı içinizdeki sesler depreşiyor. Bir galiba kendini rahat mı bıraksan diyorlar. Sen kontrolcü oldukça, bu kadar kendine hükmettikçe aslında e, olan sorunları olduğundan daha da büyük hale getiriyorsun. Biraz işleri akışına mı bıraksan? Kader çarkı burada bunu onu söylüyor. Biraz işleri akışına bıraksan daha mı iyi olur acaba? Gelelim şimdi kılıç sekizlisine, iki kere çıkmıştı. Kapı kartı demiştik.
Azize kartı geldi. Adalet kartı ve yıkılan kule kartı. Şimdi münzeviyi aldınız, tamam mı? Azize kartı burada geldi. Çok yaklaşık kartlardır ve Aziz kartını da aldınız. Güçlü kartlar, dominant kartlar. Yine üç tane büyük arkana. Evet, geçmişe dair çözmeniz gereken bir şeylerin olduğunu Justice kartı bir kez daha bize söylüyor. Neyse problem, e, şapkanızı önünüze alıp düşünmenizi gerektiren şey neyse bunu yapacaksınız. Bunun kaçışı yok. Ve siz zaten bunu göze almış görünüyorsunuz. Lütfen ama lütfen bu süreçte evet biraz sarsıcı olacak. Size defalarca kule anını belki yaşatacak ama inanın e, sonucunu almaya değer. Çünkü oradaki Azize kartı, bütün buradaki kartlara da baktığımda size olumlu olarak aslında e, adalet kartının sonuçlarını getirecek. Ne? İşte karmayla e, test edilme durumu vardır. Karma nedir, şudur budur, işin içerisinden çıkamıyorsanız unutun, şapkayı alıp önüne düşünmedir aslında. Ben ne ektim, şu an neyi biçiyorum? Ne ektim, neyi biçiyorumun sonucunda galiba şeye karar vereceksiniz. Evet, galiba ben güzel şeyler ektim, onu almalıyım. Ama bunu kendinize inandırmanız lazım. Buna kendinizi inandırdıktan sonra kılıç sekizlisi durumundan çıkacaksınız, unutmayın. Benden bu kadar sevgili yengeçler. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse yorum bırakmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.